Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bum Simülatör'ün ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar Bum Simülatör dediğime bakmayın. Abicim gördüğünüz üzere bildiğiniz dilenci oluyoruz. Şimdi
Bana para ver, bana para ver.
ne diyor? İhtiyaç say e, sayaçların tükendiğinde sağlığını normal kaybedersin. Abi biz biraz barışçıl şey, ihtiyaç sayaçların tükendiğinde sağlığınızı kaybetmezsin. Eee ha biz biz barışçıl olalım ya. Böyle çok biz dilenmeye alışkın değiliz. Şimdi halledeceğiz. Dur dur bak. Arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun fikirleriniz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle güzelce bir dilenelim arkadaşlar. Şöyle bir yolumuzu bulalım.
Şey olur. Bak bak.
Acaba işte Türkiye'de mi dileneceğiz yoksa Amerika'da mı? Bakacağız. Dur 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 bakacağız. Aa, şöyle bir kalkalım.
You're alive!
Oy grafikleri iyi.
Got me worried there, pal.
Hayattasın. Beni şey...
They fucked us up pretty bad, huh?
Bu ne lan? Oğlum.
Damn, you really don't remember a thing?
Kahretsin, gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum.
I'm Carl, Carl Cartman, your best pal.
Oğlum. Lan bir şeyle konuşuyoruz resmen. Sepetiyle konuşuyoruz.
At least I was.
Aga. Şunu kullan diyor. Tamam. E, vurgulanan nesneler etkileşime girmek için. Aha. Bizim araba bu galiba. Senin. Sen benimle mi konuşuyordun lan az önce? Dur neyse. Çöplere bir bakalım aga.
Nothing useful. Get used to it. Try the other ones.
Ananı yaralı bir şey yok. Alışı ananı satayım. Bu neymiş? O. A, tamam dur, sıkıntı yok.
Moldy bread. You will eat it if you want to live.
Ananı küflü ekmek. Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Still hungry, huh?
Bismillahirrahmanirrahim
I bet there's more stuff buried in worthless crap.
diyoruz.
Move on to the next one. Only one left. Let's hope.
Ne diyor?
An apple core.
Tamam bir bok yok diyor.
Always eat your veggies.
Şimdi
Yeah, yeah, fruit. Whatever.
ne saçma bir şey bu sepet.
Try breaking those garbage bags. With some luck, you'll find a whole carton of expired orange juice.
O çöp torbalarını kırmayı dene, biraz şanslı bir kutu dolusu tarihi geçip portakal suyu bulacağız. Allah Allah. Şöyle sağa sola çevir.
Crap. Crap. Scrap! Good find!
Aha tava bulduk.
You can store it in me and we can sell it later. Just throw it at me.
Tamam dur. Ögelerin mobil envanterinizdeki nesneyi atmak için. Aha tamam.
Oh, that hits the spot.
Tamam.
Scrap is nice, but we still need something to quench your thirst.
Ne yapayım, plastik şişe? Düşür, at, nesneyi çevir.
Try searching this big pile of trash.
Oğlum. He ara diyor lan, dur. Ara kardeşim. Buradan bir şey ananı. Aa.
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here.
Görünüşe göre buralarda içecek bir şey yok.
Guess it means that I need to share my private stash with you.
Sanırım senin e, özel zulamı... Oğlum varsa niye vermiyorsun?
Yes, I had it the whole time.
Aptal herif.
Yes, I know that I can't drink or eat in my current state. No, I wouldn't let you die. Don't look at me like that.
Var ya, aptal ya bu. Aha varmış lan su harbiden. Ne yapacağım? Çiftçiden bir şeyler tüket. E, çi...
Oğlum nasıl tüketeceğim ben bunu? Dur, beynimi yaktı bu oyun benim. He. Bunları alamıyoruz mu? Şöyle mi alıyoruz? Dur. Bilmiyorum şu an, dur. E tüket. Aa dur, bokunu çıkarmıyor. Tamam, her şeyimiz yüksek. Tamam.
Okay, pal, if we want to get my body back
Tamam dostum, her bedenimi e, bedenimi geri almak istiyorsak. Uf oğlum.
and your brain, then we need your special powers.
Ve beynin ardından senin özel güçlerine ihtiyacımız olacak. Oğlum bu ne lan? Sol tuşuna basılı tut ve dilenme geri girmek için dilen opsiyonu. Ha.
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
Bana para ver. Tamam, ne yazabiliriz? Şimdi ben şey yazamam. Dur. Dur bir saniye. Dur, dur. Düşünmem lazım. Dur. Ben klasik yapacağım. Şöyle. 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 A B yapayım şöyle. Açım A B. Şuraya. Şöyle. Şöyle. Biraz eğlence katalım arkadaşlar. Şöyle bir tane çöp adam çizelim. Tamam. Şöyle üzgün bir tane. Hop. Şöyle de üzgün bir tane çöp adam. Tamam. Tamam.
Hey, not bad.
Ha, ha.
Should get your point across.
Fena değil. Senin amacın bilmem ne diyor.
Now shake your cup in front of some faces to get attention.
Talimatları o diyor. Şimdi dikkat çekmek için ve eğer şanslıysan para almak için kupayı bana...
And money if you're lucky.
Ee, tamam. Ne yapacağım? Abi. Abi bu nasıl oyun?
What do you want from me?
Tamam, kabul ettim, bu doğru, tamam. Bu nasıl? Ay, ay. Polis abi.
Hey, I seen what you did there.
Ananı.
You've caused enough trouble.
Yok yok.
It's time for you to leave.
Abi yok. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Abi pardon, vallahi bak değil. Oğlum gittik polisten istedik lan, hapse giriyorduk. Dur, polisten istemeyeceğiz demek ki. Dur, market arabası. Dur be. Peşimden geliyorsun. Şu, şunda vardır ha bu yakış.
Sorry, I don't have any spare change.
Abi. Allah belanı. Hiç bozuk mu? beş kuruş da mı?
More than I.
Aha.
That's it. Keep going, pal.
Aha, bir dolar mı? Oğlum bu iş fenaymış lan. Bak şerefsize bak, şerefsize. Atla şuraya bir şey.
Değil mi? Lan? Oğlum ne
Hey birisi. Oğlum nasıl bir ısırık lan? Allah'ın pisliğine bak. Aa, götüm araba çarptı lan. Abi, hmm, polis var arkadaşlar. Zab <laughs> zabıtaya yakalan. Dur şundan da isteyelim bir dolar.
It's all I have, sorry.
Kardeşim açım aç. Bir yardımcı olun be. Ulan hani insanlık ölmemişti.
Sorry.
Bir daha bir daha.
Some other time, okay?
Abi ısrarcı olacağım.
Some other time, okay?
Kardeşim şimdi ya açım aç aç.
Bak şerefsiz ama yön değişti. Ver lan şunu. Bana para ver.
Sorry, but no.
Allah'ım herkes bir şey değil mi size? Herkes vicdansız olmuş. Bak bak bak. Ama bu adam verecek gibi abi. Kaç verdi? üç oldu. Sen vermezsen var ya döverim ha. Abi işte bunlar böyle böyle zengin oluyor. Böyle böyle. E, abi evet teşekkür ederim. Oğlum verdi lan adam.
Uh, just a moment.
Tamam.
Uh, there you go.
Abla öyle verdin ki yani gram istek yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi pezevenge bak pezevenge. Ver lan şu parayı.
Spare a little.
He vereceğim madem, ne şey yapıyorsun lan? Oğlum on dolar iyi para ha.
Stay away from me.
Seni var ya paramparça ederim ha. Vermiyorsan vermiyorsun oğlum, biz işimizi yapıyoruz burada.
Tough times, huh?
Abi zor vallahi. Ekmek yok, aş yok.
Uh, not today, sorry.
Vermeyin, vermeyin para. Sonra bana diyorlar ki abi insanlık ölmedi. Abi herkes iyi.
It's all I have, sorry.
Heh. Abi herkes çok iyi insan.
Get away from me!
Great work, pal! Let's get back to that greedy-ass spy!
Ne oluyor lan? Ha. Market konuşuyormuş. Tamam ne yapayım ben şimdi? Bugzi'ye geri dön. Geleyim abicim Bugzi abiye. Bugzi neredesin lan? Heh geldim.
It's a pleasure doing business with you.
Senin işe...
You'll find your bird down this alley.
Oğlum buna mı vereceğim parayı? Kuşunu bu sokakta bulacaksın.
One of the bugs has locked himself in a cage with it for safekeeping, while others went out.
Bu gibi bizlerden bir kendini korumak için ben de kendini onunla birlikte kafese kilitledi. Ha, ilk on doların. Oha bize para mı verdi? Oğlum bizim para sıfırlandı. Yeni görev kuş kafesi. Çalınan güvercinini bul. Değerli kuşunu geri almak ister misin?
You want to get your precious birdie back?
İstiyorum. Kuşum.
Well, this is the only bird you'll get.
Mavişim.
<laughs>
Vay or...
Well, there, flip him back!
This is bug territory, so...
Sen...
This is bug territory. <laughs> You'll have to try harder than that to piss me off.
Al. Al.
Oh, good idea!
Al.
Try to piss him off!
That's my spot. Get the fuck out of here.
Or better yet, on him!
Hadi gel, hadi gel, gel, gel. Yer mi lan?
This is bug territory, so bug off.
Lan oğlum yer mi lan, yer mi? Ha gel hadi gel.
Looking for trouble, creep? You're gonna regret this!
Ananı satayım. Aç lan ağzını. Sen benim kuşumu nasıl vermezsin lan? Vah! Vah!
Nice one, pal!
Go!
Koş koş kuş al kuş al. Kaç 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 kaç. Gel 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 maviş gel maviş gel. Oğlum kaçalım hadi gel gel. Adamın üstüne işerim senin yüzünden.
Right now, this little guy is your only pigeon.
Şu anda küçük bir adam senin tek güvercin.
Make good use of him.
Oyun oğlum onu var ya bak aç duracağım ona şey yapacağım.
Or her. Jeez, can't assume. Little help, pal!
Oğlum bizim lan araba yakıyor. Ya tab tuşuna basılı donan, donatmak için güvercin becerisini seç. Yürürken oğlum hangisi bu mu? Aha.
It seems that you have recovered your shuriken pigeon.
Ne yapacak acaba? Dur bakayım.
You trained.
Tamam.
Dal oğlum dal. Dal oğlum dal. Ananı satayım.
Thanks, pal. Let's fly!
Oğlum bu güvercini bir tık yanlış kullandık ama. Güvercin kadını güvercini e, güvercin kadına güvercini getir. Ne? Bir şey değil mi? Oyun sardı da değişik de geldi bir tık. Alışacağız ama sıkıntı değil. Bence ilk bölüm için harika arkadaşlar. Burada ilk bölümün sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz, yorumda atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.